Merhaba. Amazon Türkiye üzerinden ürün tavsiyesi yaparak nasıl gelir elde edebileceğinizi öğrenmek ister misiniz? İşte size adım adım rehberlik edeceğim. İlk adım, Amazon Ortaklık Programı'na kayıt olmak. Amazon nokta com nokta tr'ye gidin, Ortaklık Programı sayfasını bulun ve hesap oluşturun. Sonraki adım, tanıtmak istediğiniz ürünleri seçmek. Trend olan, insanların ilgisini çeken ürünleri seçmek önemlidir. Bu şekilde daha fazla tıklama ve satış elde edebilirsiniz. Seçtiğiniz ürünler için Amazon Ortaklık Programı üzerinden tavsiye linkleri oluşturun. Bu linkler, sizin referansınızla gelen satışları takip eder. Linklerinizi sosyal medyada, blogunuzda ya da YouTube kanalınızda paylaşın. Ne kadar çok kişiye ulaşırsanız, kazanma şansınız o kadar artar. Birisi sizin linkinizle ürün satın aldığında, Amazon size komisyon öder. Geliriniz, sattığınız ürünlerin sayısına ve değerine bağlı olarak artacaktır. Amazon Türkiye'de ürün tavsiyesi yaparak para kazanmak bu kadar basit. Deneyin ve kendi kazançlarınızı yaratmaya başlayın. Başarılar! Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sorularınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz.